Böyle ya. Ters vuracağım böyle.
Evet, arı sağma işlemlerimizin ikinci etapındayız.
Şimdi petek kırıntılarını süzeceğiz. Balımızı dinlendireceğiz.
Şimdi oradan aldık, getirdik şöyle.
Çıtaların önce sırları açılıyor. Sonra
Bu makineye içine yerleştiriyoruz değil mi onu?
makinenin içerisine yerleştiriyoruz. Şöyle bir parti, mesela bu tarafı boşalmış vaziyeti. Bunun bu tarafı boşalmış. Çıkarıyoruz.
Ya şu bomboş olmuş artık.
Bomboş artık. Bunu süzdük. Araya vereceğiz. Tekrar dolduracak. Onun yerine de
4 çıta alıyor makinem şöyle.
4 tane şöyle yüzünün sırlı yerlerini açıyoruz. Böyle bal dökülecek şekile geliyor. Ondan sonra makineye bir bu şekilde katıyoruz. Bura normalde bu 4 çıta alıyor.
Peki bu yaz gününde Ağustos'un sıcağında neden bu çadırı kurduk?
Bu dışarıdan arı girmemesi için ve içerinin belli bir sıcaklığa ulaştığı zaman bal daha çabuk akıyor. Çünkü akışkan hale geliyor.
Evet, şurada olduğu gibi bakın.
Bu olmasa bu şekilde zaten akma şeyi, hava soğuk olsa bu bal bu şekilde akmıyor. Ve peteğin üzerinde kalıyor, çıkmıyor. Şimdi bunu makineye katacağız. Kattıktan sonra da
Ben bunu
şimdi çevir.
çevireyim şöyle. O salınımla bal etrafa saçıyor değil mi?
Evet, kazanın etrafına bu krom sağlıklı olması açısından tamam, yeterli derecede.
Görmüş teyze.
Yani epey bal, şuraya kadar bal oldu.
Bundan veriyor ya. Ha, anladım.
Şimdi ballanıyoruz. Süzülüyor. Petek kırıntıları burada kalıyor.
Bu süzme bal oluyor.
Bu süzme bal oluyor. Petek de normal dışarıdan aradan alıp verdiğimiz şekliyle oluyor.
Kekik türü olan yavşanın mis gibi kokusu geliyor. Sağım esnasında. Biz içerisine gerek yok. Üstünden çıkarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne aktı be?
Şimdi sağdığımız, süzdüğümüz balları böyle hazır bal tenekesine koyuyoruz. Kaç kilo geliyor?
Tek 27, 28, 25 üzerinde gelir genelde, 26, 27.
Ortalama.
Balın yoğunluğuna göre mesela, ama bu bal en az 28 gelir çünkü çok koyu duruyor.
Koyu duruyor değil mi?
Bu tenekelerin özellikle sıfır tek kullanımlık olması gerekiyor. İkinci kullanımda bozulabiliyor.
Evet, zaten sıfır alınmış tenekelerimiz şöyle.
Sıfır biz şimdi açtık zaten.
Etiketini şimdi kaldırdık. Sırrını alıyor böyle. Sizin de var mı arı, bal?
Var var.
Şimdi biraz sonra bunlar arısını da sağacak şimdi.
Evet.
Arılara bakıyorum.
O zaman
Bak, arı sağıyorlar değil mi?
Hı hı.
Eskiden ben de arıyı inek gibi sağılır zannediyordum. Öyle değilmiş bak.
beni çevirmeyle kurtarmayacak yani. İki tane çevirmek gerekiyor.
Anne. Anne soksana. Fark olan bir şey. Feyza dikkat et sokar.
Beyza, arılardan korkuyor musun?
Hı hı. Feyza.
Ama bak.
Evde de besliyorum bir tane. Anne ben hatırlıyorum anne.
Tamam, buradan yakala.